Oh, maşallah ne tatlı şey bu böyle. Güle güle büyütün.
Teşekkürler.
Torun bir başka oluyor diyorlar. Doğru mu?
Bilmem, anlayamadım daha. Çok küçük, kucağıma alıp sevemiyorum bile.
O da büyüyecek anneannesi, o da büyüyecek.
Anneannesi biraz al kucağına istersen.
İstemem.
Efendim vitamininiz.
Teşekkür ederim.
Bülent uzaklaş oradan, ayıp oluyor ama.
Tamam. Affedersiniz.
Sabırsız.
Mutfağa gidip neler pişiyor bir bakayım bari.
Aklı ya hediyede ya yemekte, başka bir şey düşündüğü yok.
Rahat bırak ablası. Ne yapsın çocuk? Büyüklerin sohbetinden sıkılıyor.
Behlül de gelmedi. İyice mızmızlanacak.
Sahi, nerede kaldı o?
Bilmem, gelecekti ama.
Son anda vaz mı geçti yoksa?
Belki daha cazip bir davet almıştır ha, ne dersiniz?
Söz vermişti. Eğer gelmezse çok bozulurum ona.
Ee, bakanlıktan randevuyu almışsınız.
Evet, cuma sabah dokuzda toplantımız var.
Çok erken, nasıl yetişeceksiniz?
Yarın akşamdan gideceğim.
En iyisi.
Bizim tatil sürüyor nasılsa. Biz burada kalacağız.
Ama ben döneyim diyorum peykerlerle.
Olur mu öyle şey? Bırakmam. Adnan da Ankara'dan dönünce gelir alır sizi.
Tabii.
Aha, dur bakalım.
Babacığım Behlül'ü arasak mı?
Yoldadır belki, biraz daha bekleyelim.
Gel sana çiftliği gezdireyim.
Doruk'u uyutayım, gezeriz.
Babası ilgilenir Feridun'la Peyker. Sen de biraz nefes al.
Evet canım. Hadi versen bana. Çıkın gezin siz.
İçeride odanız var biliyorsunuz. Gidin isterseniz baba oğul.
Gel bakayım sen bana.
Sıkı giyinin, hava çok sert.
Tamam.
Oh, ağlamadan kaçalım çabuk.
Ben de Matmazel'e bakayım.
Fırını önceden ısıtalım.
Hemen yakıyorum efendim.
Siz de kahve içer misiniz Matmazel? Hayır, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Matmazel Fransız usulü yılbaşı hindisi yapıyor.
Uydurma, yok öyle bir şey. Değil mi Matmazel?
Benim gibi o da yarı Fransız, yarı Türk.
Hmm.
Tatlı olarak da pötüpüre krem, e, dondurmalı profiterol ve krem bavaruva varmış. Değil mi Matmazel?
Absolument. C'est mademoiselle qui va tout préparer.
Ben de yardım edeceğim.
Ah.
Heh.
Buyurun. <laughs>
Çok güzel. Toprağın kokusunu duyuyor insan. Ne kadar büyük arazi. Çok güzelmiş ama.
Hı hı.
Çiftliği gezdirmek bahaneydi değil mi? Adnan'la bir şey mi oldu yine?
Ne olduğunu tahmin bile edemezsin. Şu senin sakladığın hatıra başıma dert oldu.
Hangi hatıra?
Behlül'ün notu. Adnan bana yazıldığını sandı.
Aa, ama sen onu atmamış mıydın?
Diğerlerini yok ettim, not cebimde kalmış.
Ee?
Bir şekilde Adnan gördü.
Behlül'ün sana yazdığını mı zannetti yoksa?
Aynen.
Ah Bihter, hay Allah. Ne oldu peki?
Trajediye çeyrek kaldı. Adnan Behlül'le ikimizin burnuna soktu notu bu ne diye.
İnanmıyorum.
Büyük olay çıkardım tabii. Böyle bir şeyi nasıl düşünürsün diye bağırdım çağırdım. Durum anlaşıldı ama Behlül de ben de çok kırıldık tabii. Çocuğa da ayrıca mahcup oldum.
Ama adamcağız da haklı. Nihat da olsaydı öyle zannederdi.
Zaten o not Nihat'ın eline geçmesin diye geldi başımıza bütün bunlar.
Ben de çok utandım şimdi. Adnan'a rezil oldum. Behlül de o yüzden mi gelmiyor buraya?
Belki de.
Ama sen de niye atmadın ki?
Cebimde kalmış, ne bileyim. O gün senin evinde annem görmesin sonra atarım dedim herhalde, bilmiyorum. Sen niye sakladın asıl? Hem de evinde kocanın burnunun dibinde çekmecede. Ya Nihat bulsaydı neler olurdu?
Sus, düşünemiyorum bile.
Daha Nihat'la çıkmaya başladığında sildim Behlül'ü demiştin. Evlendiğin halde niye o aptal nottan vazgeçmedin?
Niye aptal diyorsun? Bir anıydı o. Tamam sancılıydı, zordu belki ama sonuçta bir ilişki yaşadık biz. Çok özeldi onunla yaşadığım her şey. Çok güzeldi. Bitti gitti ama o zamanlar güzeldi. Behlül başkadır. Nihat'la kıyaslamıyorum ama başkadır işte. Belki de hiç tamamıyla sahip olamadığım için çekici geliyordu bana. Her kız bir ara serseri bir aşk yaşar. O zaman büyülü bir şey gibi geliyordu bana. Behlül çok tutkulu bir aşıktır.
Bak şurada ahırlar var.
Bambaşka bir duyguydu o. Bakma şimdi kızıyorum ona ama Behlül'le yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim.
Bak bak bak. Daha önce niye duymadım bu itirafları?
Aman yaşandı bitti, unutuldu bile.
Hiç de unutulmuşa benzemiyor. Duyguların hala canlı gibi geliyor bana.
Asla. İçimde ona karşı en ufak bir şey kalmış olsa Nihat'la evlenmezdim.
Bilmiyorum artık. İlk defa bu kadar net şeyler duydum senden, korktum açıkçası.
Neden?
Sanki en küçük bir kıvılcım bu aşkı alevlendirecek gibi geldi bana.
Ne diyorsun sen? Olacak şey mi?
Tabii olmayacak bir şey. Olmasın da. Evlisin, çocuğun var. Aklını başına topla, evliliğini tehlikeye atma sakın.
Ne oluyor sana? Beni hiç tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Uyarmak istedim sadece.
Ben kocamı seviyorum Bihter. Ona ihanet etmek için evlenmedim ben. Lütfen bana bir daha böyle şeyler söyleme. Gel hadi atlara bakalım.
Çok susamış.
Hava yutmasın, dikkat edin.
Nihat çok güzel öğrenmiş işi.
Mecburen.
Hiç uyuyacağa benzemiyor. Acıktı mı acaba?
Daha saati gelmedi.
Aa, gö- gördünüz mü, bana güldü.
Aman kustu.
Eyvah.
Panik yapmayın canım. Hemen değiştiririz önlüğünü. Ah, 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 ah. Aman da yakışıklı prens miymiş bu? Ay, ay, <laughs>
Kusmuklu prens.
İçecek bir şeyler alır mısınız?
Şimdiden başlamayayım, daha sonra.
Nasıl isterseniz.
Ah, üşüdünüz mü?
Eh, epey serin. Çiftliğiniz çok güzel ama bayıldım.
Teşekkürler.
Kim bilir baharda ne güzel oluyordur.
Dört mevsimde çok güzel burası. Her zaman beklerim.
Herkes nerede?
Feridun'un yanındalar. Meğer ne meraklılarmış. Hepsi buldumcuk oldu vallahi.
Ya çok küçük ya, çok tatlı.
Sen de aynı böyle miniciktin. Doğacağın zaman beni buraya göndermişlerdi. Hatırlıyor musunuz Matmazel?
Nasıl unuturum? Daha dün gibi gözümün önünde.
Kaç gün kaldım burada? Bir hafta falan değil mi baba? Hatırlamıyorum.
Ee, bir hafta.
Bir hafta sonra eve geldim ki annemin yanında bir maymun yatıyor.
Sevimli bir maymun ama.
E biraz kıskandık tabii. Yüzüne bile bakmadık önceleri.
Ya baba aşk olsun.
E öyle ama. Paylaşamadın bizi bir türlü. Sonra her zamanki gibi Deniz Hanım imdadımıza yetişti. Çözümü o buldu yine.
Küçük Bülent'i alıp Nihal'in odasına yerleştirdik. Kardeşinden sen sorumlusun dedik.
Düşünsenize. Minicik bir şey emanet ettiler bana. Çok güzel bir duyguydu, çok. O gün ondan hiç ayrılamayacağımı anladım. Canım benim. Bir tanem.
İyi ki ablam olmuşsun.
Sen de iyi ki dünyaya gelmişsin.
Nihal çok küçük olmasına rağmen büyük bir olgunlukla sarıldı kardeşine.
Çok iyi bir abla oldu her zaman.
Bazen abla, bazen anne oldu kardeşine. Aa, <laughs> ya nereden nereye geldik böyle durup dururken? <laughs> Yapmayın böyle çocuklar. Aa,
Ya konuşmalarınız ninni gibi geldi bizimkine. Uyudu.
Aa Bülent şuna bak nasıl uyuyor.
Of, uyurken daha da tatlı oluyor.
canım benim.